Ahşap çatı.
Yaparsak çok şeysiz olacak.
Evet.
Ha şuna yap, şuna, şu, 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 dur, dur.
Oha.
Hiç belli olmayacak.
Tamam. Aynen o köşeye yap işte.
Aynen, tamam.
Ya, Mami abi tek bir şey istiyorum, yapmadın onu abi.
Gene bu şeyler ses çıkacağım. Anlayabileceği dilden yapıyor. Biz anlamıyoruz ha bu arada.
Başka ne kaldı? Bak bu sıra daha var.
<laughs> Önemli.
Bu sıra daha var.
<laughs> Önemli.
Şey var, süpürme ağı var. O ne?
Ha, o eşya eşya.
Yok şey değil. Tüy, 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 tüy.
Tüyler mi? Al tüylere de buraya tüyler yazdım buraya.
Tüyler bu.
Bir de, bir de şey yap abi. Neydi onun ismi? Ee, metal mız...
<laughs>
Yo onlar iş. Ok ok taş oku.
Eşya onlar.
Taş ok.
<laughs> O da eşya.
Ok ok.
Beyni yaptı bu arada.
Kim varsa
Çimarsa hayvan eşyalarına koyacağım.
<laughs>
o zaman al sen bunları abi. Uy.
Çok kanser edici.
Bak hayvan eşyalarına menteşe, menteşe yazdım buraya.
Men, mentese. Mentese ne abi?
<laughs>
Mentete.
<laughs>
Allah'tan menteşe yazmışım oraya valla. Onu da soracak. Sen bana çimarsa mı atmıştın? Onu hemen koyayım şu hayvan eşyalarına.
Havai fişek ha. Ananı avradını ev patlattı.
O ne lan?
<laughs> Havai fişek patladı. Tüyler yazdık. Başka ne kaldı dışarıda Sasuke? Söyle, iki, iki sıra daha var.
Haydi. Sasuke bu patlayacak yer miydi ya?
Heh. Yanlış abi.
Zaten otuz yirmi kırk tane kil var. Onda dört tane kasa yaptıracaksın kile. Allah.
İnatla bir de yanlış abi diyor ya.
Anılar burada.
Aa çivi çivi. Bak çivi yazmadık, gördün mü? Çivi yazdık mı yoksa?
Ha bak çivi işte yazıyordum, yazmadın abi. Unutturdun bana.
<laughs> Al buna da çivi.
Dur abi.
Bu boş eşyaları. Civata nerede? Civata.
Oğlum bu teneke kutu eşya eşya
Ama al sen o.
falan.
O değerli eşya o.
Gidelim artık.
Yapışkanı aldım.
Şu, şunu kıracağım ben. Gel lan buraya. Kırma eşyası.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi? Gel.
Abi bir dakika. Mami abi, Mami abi. Allah aşkına gel.
<laughs> Dur bir
Bir
He.
çaktır anladın abi sen sporu dur.
şey söyleyeceğim abi.
Zula'yı gördün mü Zula'yı?
Sporu anladın abi sen dur dur çaktırma abi.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ha?
Vay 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 çakallara bak.
Tamam. Bitti bitti tamam.
Bir şey
Oğlum baya var ya tam bir çakal
Görmemiş gibi devam. Nasıl olmuş abi
Ya nasıl kıracağım?
yuvası oldu.
burası? <laughs>